Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde örnek lab topolojisinde kullanacağımız cihazları inceleyeceğiz. Ağımızda bir tane router birimiz var. Bir tane switch'imiz var. Bir tane fiziki sunucumuz var. Bu fiziki sunucumuzun üzerinde VMware ESXi yüklü. Bu sunucunun üzerinde bir tane DNS serverımız çalışacak. Bir tane Cisco Identity Server Radius sunucusu olarak kullanacağımız cihazımız çalışacak ve iki tane de sanal Wireless LAN Controller kuracağız. Ağımızda bir tane de fiziki Wireless LAN Controller'ımız var. Bu da Cisco'nun 2504 serisi Wireless LAN Controller cihazı. Ağımızda iki tane Access Point kullanacağız. Bir tane de benim burada admin PC'm var. Slaytımızın sol tarafında ise ağımızda kullanacağımız VLAN'ları ve bu VLAN'larda kullanacağımız subnet bilgilerini ve IP bilgilerini görebilirsiniz. Router birimizde 5 tane sub interface oluşturacağız ve VLAN'larımız için default router IP'lerini vereceğiz. Sanal Wireless LAN Controller 1'de ise servis portu için 192.168.10.254 IP'sini kullanacağız. Management portu için 20.254 IP'sini kullanacağız. İkinci Wireless LAN Controller'ımız için servis port IP'si 10.253, Management port IP'si de 20.253 olarak kullanacağız. Fiziki Wireless LAN Controller'ımızda ise 20.250 IP'sini kullanacağız. Şimdi switch'imize bağlanarak VLAN'larımızı yapılandırmaya başlayalım. Switch'imizde VLAN'ları yapılandırdıktan sonra VMware'e giderek VMware üzerindeki VLAN yapılandırmalarımızı da yapalım arkadaşlar.